Kitabul Udhiyye, efendim orada tarifini yapmış, ismun şerhte var. İsmun lima yuzbahu eyyâmen nahri biniyetil kurbetillahi teala. Nahır günlerinde Allah'a yakınlaşma niyetiyle kesilen şeye ne diyoruz? Kurban diyoruz. İsmul lima yuzbah, zebh edilen şeyin adıdır. Peki ve hiye vacibetun ala kulli muslimin hurrin mukimin musirin. Ve hiye bu udhiyye kurban vacibetun ala kulli muslim, her Müslümana vaciptir. Hangi Müslümana? Hür olana, mukim olana, musir yani zengin olana, nisab miktarına sahip malik olana gerekir. Peki İmam Şafii'ye göre, İmameyn'e göre kurban hükmü ne? Sünnet. Peki delil ne? Delil men arada en yudahhiye minkum fela ya'khuz min şa'rihi ve adfarihi şey'en. Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerif. Sizden kim kurban kesmeyi murad ederse onun kılından, onun tırnağından bir şey almasın. Veya hangi hadisi delil olarak getiriyorlar? İşte burada selâthun kütübet aleyye ve lem tukteb aleykum ad-duha el-vitru ve'd-duha ve'l-adha. Üç şey var ki bana farz kılındı, size değil. Nedir onlar? El-vitru, vitir namazı. Sonra ve'd-duha, kuşluk namazı, ve'l-adha, bir de kurban. Şimdi burada kütübe diyor. İmam Şafii bu ne olarak ne diyor? Efendimiz'e farz, bize farz değil diyor. Bize farz değil. وَهِيَ لَكُمْ sünnetun. O size sünnet. Peki Ebu Hanife diyor ki Efendimiz'e farz, bize farz değil demek. Yani bize farz değil evet ama vacip demek yani. Vacip demek nereden çıkarıyoruz onu? İşte Ebu Hanife'nin birazdan delilleri gelecek. Yine burada vehiye lekum sünnetun hadisi de bu sünnetle size vacip kılınmıştır. Yani İmameyn ile İmam Şafii sünnet olduğuna delil alıyorlardı. Kurbanın sünnettir diyorlardı. Bu hadisi de kullanıyorlar. Ve yelekum sünnet, yani sünnet de sabit olmuştur. Yine onların delili Hazreti Ömer'le Ebu Bekir radıyallahu anh seferde kurban kesmiyorlar. Evet, seferde kesilmez zaten. Sonra Hazreti Ömer Efendimiz çok zengin de değildi. Vefat edecek biliyorsunuz. Bir evi vardı. O evini satıyor.
Medine-i Münevvere'de, Medine'de kapının bir tanesinin adı Babul Kada'dır. Neden Babul Kada denir? Hazreti Ömer devlet başkanı, borcu var ödeyemiyor, evini satıyor, borcunu ödüyor. Yani böyle bir devlet başkanı da dünya gördü diye bu yaşasın, yaşasın diye o Hazreti Ömer Efendimizin evinin olduğu yöndeki mescidin kapısına Babul Kada diyorlar. Yani çok varlıklı değildi. Belki ondan, belki seferde diye kesmemişti ama bunlar kurbanı vacip olmaktan düşürmez. Peki Ebu Hanife'nin delili ne? فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ. Buradaki nahirdir veya men vecede sa'aten minel mali felem yudahi. Kim bir genişlik buldu, mal, imkan buldu, felem yudahi, kurban kesmezse fela yekrubenne musallana. Bizim musallamıza gelmesin, yaklaşmasın. Hadis-i şerif burada var. Hanefilerin vacip olduğuna dair delili bu. Men vecede sa'aten felem yudahi fela yekrubenne musallana. Yani Efendimiz gelmesin dediğine göre burada ağır bir tehdit var. Yani yaklaşmasın, o halde böyle bir ağır tehdit, yani camimize, mescidimize gelmesin, nerede kullanılır? Ancak vacipte. Sünnet olsaydı Allah Resulü böyle buyurmazlardı.